Benim ciğerim yanıyor. Sayın buradan Cumhurbaşkanıma sesleniyorum. Bu olayların bir an önce son bulmasını istiyorum. Bir de hastanede güvenlik zafiyetinin olduğunu gördüm. Benim ciğerim yanıyor. Bu saatten sonra başkalarının da ciğeri yanmamasını talep ediyorum. Bu şahsın daha çok ceza almasını talep ediyorum. Benim yavrumu bundan bir ay önce balkondan atarak ölüme terk ettiğini öğrendik. Ondan sonra biraz ayağı eğildikten sonra tekrar işine döndü. İşine döndükten sonra da bunu çeşitli yerlerden takip ederekten ondan sonra pusuya düşürekten ve pompalı silahla hastaneye girerekten ateş ediyor. Dört el ateş ediyor. Uzaklaştırması vardı. Nafaka davası var idi. Ondan sonra savcılıktan koruma talep edildiği halde koruma verilmedi. Verilmedi bu. Bu neden verilmedi? Bunların detaylı olaraktan sizin bilgilerinize sunuyorum. Gereğinde yapılmasını arz ediyorum. Vurulmadan 2 gün öncesinden şahıs oradan randevu talep ediyor. Randevu talep ettiği halde ondan sonra benim kızım da randevu talep ettiğinden sonra ondan sonra hastaneye gitmedi. Öğlenden sonra gitmek zorunda kaldı. O anda da zaten kendi şahıs hastanenin çeşitli yerlerinden takip ettiğinin kanaatine vardık. Randevu pazartesi gününe almış. Pazartesi günü,
Ha, 2 gün önce.
evet, 2 gün öncesinde almıştı. Yetkililerden şunu istiyorum. Bu şahsın en ağır şekilde cezalandırmasını istiyorum. Talep ediyorum. Cumhurbaşkanımızdan bu konunun üzerine gidilmesini talep ediyorum.
Bu şahıs bir iki ay öncesinden geldi. Ondan sonra ablama kızımın nişanlı. Ayrıldılar 2 sene önce. Nişan eveli. Ondan sonra gelir gider şu olur bu olur. Ondan sonra bir birlikte olalım. Ablam dedi ki peki dedi, ondan sonra ben sana son bir kez şans vermek istiyorum ama bunu bana ispatla. Ondan sonra hemen ayrıldık. Ondan sonra Ayrıldığı halde ablam kendine ev tutmuştu. Ondan sonra evine gelip gitmeye başladı. Ondan sonra evini almadı. Yolda taciz etmeye başladı. Ablamın aynı şekilde ablam engelledi, biz engelledik. Ondan sonra arkadaşlarına bu sefer mesaj atmaya başladı. Ondan sonra işte size bayramı zehir ederim, size şunu ederim, bunu ederim gibisinden. Şahsın amcası, amcaları, şimdi yaşıyor mu hayattan bilmiyorum. Ağır ceza reisi olduğunu biliyorum. Durumları da var. Ondan sonra. Yani nasıl diyeyim? Bu olayın örtbas edilmesini istemiyoruz. En ağır şekilde ceza almasını Cumhurbaşkanımızdan talep ediyoruz. Emekli ayrılmıştır şu an ondan sonra yine de tanıdıkları şunu bunu devreye sokabilirler. Bunun hani 3 yıldan 5 yıldan 10 yıldan bitmesi istemiyoruz. Dediğim gibi en ağır şekilde. Bunu örnek olaraktan Maraş merkeze dar ağacına asılmasını talep ediyoruz Cumhurbaşkanımdan. Bu da son olsun artık. 7 kardeşlik, 6 kaldık. Kolumuzun bir tanesi koptu. Yaprağımız döküldü yere. Aynı şekilde 2 tane yerim kaldı.